Maşallah, maşallah, maşallah.
Bir dakika. Şöyle bir görebilir miyiz? Rast gelsin.
Aslan Özcan abi.
Abi ben böyle işte bu.
Güzel bir antenli mercanımız. Şöyle yüzüne doğru tut, görelim bir seni.
Vallahi tebrik ederim.
Beni mi göreceksin?
Şöyle bakalım. Rast gelsin.
Eyvallah.
Abi kafayı çektim sen.
Bakayım.
Ben de kafa...
Ne oldu? Sadece balığın kafası mı geldi?
O var ya bir şey onu yemiş gitmiş müdürüm.
Evet, bir tanenin kafası geldi. Canavar yemiş onu.
De geliyor da, geliyor da ben daha çekemedim.
Evet. Yavaş arkadaşlar, ses çıkartmayın. Çakabey teknesiyle Darboğaz'da balık avımız devam ediyor arkadaşlar. Aşağıdan güzel bir balık geliyor. Tutmayı deneyelim, tutmayalım. Ne geldi arkadaşlar? Ne bakalım?
Biz yerimize alalım.
Yavaş, kurşunları vurmayalım.
Mehmet abi tuttu ya lan.
Evet. Aşağıdan güzel balık gördüm. Süper mercanımız var.
Bayağı
Evet, kaldır kaldır abim yukarıya. Evet, kaldır bakalım şöyle.
Evet abim, evet.
Kaldır, al misine de kaldır abim.
Evet abim.
Kaldır misine de antenli mercanımız geldi.
Evet abim, evet. İki tane birden.
Şöyle kaldır bakalım yukarıya görelim.
İkili abicim. Evet abicim.
Evet, rast gelsin. Yüzüne doğru kaldır, kaldır, kaldır biraz yukarıya arkadaşlar.
Hadi bakalım rast gelsin arkadaşlar sizlere de.
Kaldır biraz yukarıya doğru.
Şöyle şöyle şöyle.
Şu balıklarımıza rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Antenli mercanımız.
İbrahim Kaptan teşekkür ederiz. Çok mersi.
Evet.
O kadar büyük değil ama idare eder.
Bakalım. Bakalım şöyle. Şöyle bakalım beyim. Kaldır ver biraz yukarı bir zahmet. Rast gelsin.
Kuyruğa baksana ne yaptı ya.
Rast gelsin.
Eyvallah.
Balık heyecanı var ama.
Güzel bir balık geldi.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Bakayım. Bakayım, bakayım şöyle. Şöyle kaldırıver.
Oo.
Erhan kaldırıver şöyle kardeşim.
Aman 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 aman.
Şöyle kaldırıver kardeşim bakayım.
Of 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 of, harika ya.
Çok güzel maşallah.
Vallahi 2 kilo 1 kilo var ya.
Şöyle kaldırsana bir bakalım. Şöyle elini de çek oradan.
Elini çek, elini çek.
Kaçmaz o, kaçmaz. Antenli mercan güzel. Rast gelsin kardeşime. Bakalım şöyle bir kaldır arkadaşlar.
O ne bu, maşallah maşallah.
O ne be?
Kaldır ver abim şöyle.
Oy maşallah maşallah. Şuna bak Özcan abi.
Lamba nerede? Lambayı getir bakayım.
Çok güzel.
Bakayım abi, göremedim.
Evet.
Benim de geliyor da ufak.
Rast gelsin.
Vallahi maşallah.
Rast gelsin. Şöyle tutacak mısın şöyle yüzüne doğru?
Evet abi. Evet abi, görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, Çakabey teknesiyle
Ha.
Evet, Çakabey
her zaman bunu yaşarsınız.
Geliyor ufak dedim güzel geldi.
teknesindeyiz. Evet.
Evet, bakalım.
Bu da lilak.
Ufak bir lidaki de buradan aldık. Geliyor galiba.
Müdürüm var mı bir şey? Yok abi.
Evet.
Müdürüm vurdu hisset.
Rast gelsin arkadaşlar. Evet.
Dur.
Geliyor mu?
Çekiyor dedim.
Birbirinize karışmış olabilirsiniz.
Doğru çekiyordu.
Evet. Bakalım şöyle bir. Şöyle arkadaşlar şöyle bir bakalım.
Ya Rabbim şunun güzelliğine bak.
Şöyle bana doğru bir gösterecek misin? Bir bakalım. Elini çek abi, bir bakalım şöyle.
Bak çek elini çek. Kaldır elini.
Güzel çek elini şöyle, kaldır şöyle güzelce. Rast gelsin. Sana da geliyor mu abi?
Benim geliyor da çok benim ağır benim şey. Ben onu değiştirmem lazım.
Bir arkadaşımıza daha geliyor. Sessiz sedasız.
Yok açıktır.
Orada iki tane lidaki.
İki tane lidaki.
Evet. Evet, buradan da bir tane geliyor. Bir tane de arkadaşımıza geliyor şimdi. Gayet güzel.
Abi de geliyor da.
Evet bakalım arkadaşlar, balığı çekelim. Evet, buradan güzel bir şey geliyor. Gayet sakin olun arkadaşlar.
Çok yüksek kaldım ya.
Çakabey teknesiyle antenli mercan avımız devam ediyor. Evet, geldi. Şöyle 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 abim, şöyle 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 bakalım.
Oo, şöyle kaldır şöyle bak şöyle ha.
Rast gelsin. Rast gelsin arkadaşlar. Bakalım şöyle bir daha bakalım. Şöyle bir resim çekelim.
Ya bu nasıl?
Elini bir çeksen de yüzünü görsek rast gelsin. Kaldır ver yukarıya abim biraz. Rast gelsin abi. Bakalım.
Aslanım müdürüm valla.
Müdürüm bakalım şöyle bir kaldır verirsen bir zahmet.
Allah şöyle bir poz ver.
Müdürüm şöyle bir görelim. Elini bırakıver uçtan tutarsan.
Şöyle tut, şuradan tut. Şuradan tut müdürüm.
Evet müdürüm, oradan tut.
Şuradan tut, ben tuttum yerden tut. Heh.
Rast gelsin müdürüme. Evet, bir tane daha geliyor arkadaşımıza. Makine dönmüyor.
Evet.
Rast gelsin.
Baban at müdürüm, doğan yerde.
Evet.
Baboş geliyor. Baboş, baboş.
Her ya, işte bu.
Evet.
Abi gel hele gel.
Kaldır kaldır.
Evet geldim abi.
Gel buraya gel.
Kaldır hemen, al içeri.
Gel. Ama nasıl alacağım?
Abi hemen misineden tut.
Abi var ya
Misineden tut, al abim içeriye.
Çok büyük lan Mustafa.
Büyük la. Ben de tek zannedildim ya.
İyi, al içeriye.
O aynı benim gibi.
Evet abi şöyle.
Mustafa abi yavaş.
Abi sessiz. Evet şöyle alıverin. Tut kurşun üstünden abim. Evet. Şöyle bir çekelim, rast gelsin abimize.
Sağ olun.
Rast gelsin. Rast gelsin abi.
Teşekkürler kaptanım, teşekkürler.
Evet, bir arkadaşımız da buradan alıyor.
Evet.
Nasıl alacağız bunu?
Abi bu ne ya?
Seninki de çok büyükmüş.
Bak bak.
Vallahi bu var ya.
Düzgün düzgün. Şuna bak.
Evet arkadaşlar. Çakabey teknesiyle antenli mercan avımız devam ediyor. Gece avındayız.
Düzgün çekemiyorum herhalde.
Evet. Güzel bir anten daha geldi.
Şeyin içine.
Çok güzel maşallah.
Ha, kutunun içine.
Takırdamayın.
Evet. Evet.
Abi şuna bak, şuna bak,
Of of of. Düzgün o ne lan?
Arkadaşlar
maşallah, maşallah,
Maşallah maşallah
şöyle alalım.
maşallah, canavar,
Şöyle bakalım.
maşallah.
canavar.
Şöyle kaldıracak mısın Düzgün Bey?
Geç. Ha, şunun içine.
Uf.
Abi kaldır şöyle.
Evet abi.
Rast gelsin. Ses yapmayalım.
Sağ ol.
Şöyle balığı alamadık.
Vallahi maşallah.
Rast gelsin.
Ey
Rast gelsin
Evet,
maşallah.
vallahi billahi.
Çakabey teknesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Süper
Evet abi süper.
Harikasın İbrahim
süper süper.
Şöyle kaldırın bir
Kaptan,
Bir
görelim, iyice tut şöyle.
harikasın.
daha abi.
Şöyle bir pozunu alayım.
Evet abi.
Rast gelsin.
Vallahi var ya süper ya.
Maşallah maşallah.
Rast gelsin abi.
O kadar var ya.
Varınca gidiyor.
Abi kurşunu götürmez.
Aha.
Kopardı işte şeyden. Evet.
Kurşun nerede var Özcan? Düzgün.
Arkadaşımıza bir balık daha geliyor. Güzel bir balık.
Abi çekil Mustafa abi.
Çok güzel bir balık daha geliyor. Çakabey teknesiyle antenli mercan avımız devam ediyor arkadaşlar.
Evet.
Özcan kurşun nerede ya?
Hepinize rast gelsin.
Abi sen yok mu kuş?
Evet.
Koptu ya.
Şöyle bakayım abicim.
Vay yavrum be.
Evet.
Helal olsun lan düzgün sana.
Evet. Çok güzel.
Kurşun ya.
Düzgün var ya sen.
Rast gelsin. Düzgün Bey kaçıncı balığınız bu? 5 mi oldu?
Bu 4 4 mü 5 mi ben?
Dördüncü antenimiz. Biraz kaldır bakalım Düzgün Bey. Tekrar seni oyalıyorum biraz ama.
Evet. İbrahim abi buyur, ayıp ediyorsun ya.
Sağ olsun.
Canavar gibi vallahi. Çok mükemmel yere getirdin
Rast gelsin.
Daha
Sağ olun arkadaşlar.
abi bizi.
gelelimiz yarım saat olmadı ya.
Vallahi billahi.
Sağ olun. Evet. Çek abim, gayet rahat bir şekilde çek. Evet, bir arkadaşımıza daha geliyor buradan.
Ya bu çok iri ya.
Abi bu ne ya?
Yardım edeyim mi abi?
Evet, bir arkadaşımıza geliyor.
Yardım edeyim ister misin?
Gayet güzel. Gayet güzel kafa atıyor.
Aa, bunu nasıl çekeceğim ya?
Misineyi kaldır. Misineden tut al içeri abi. Çekersin. Gayet rahat. Hiç şeyini bozma. İstifini. Suya da tutmayalım.
Geldi balık.
Çok güzel bir anten daha geliyor. Kaldır abi içeriye doğru. Misineden tut.
Of of hadi Mustafa abi.
Misineden tut Mustafa abi.
Mustafa abi in şunu al içeri.
Mustafa alsana elini.
Kaçıracak şimdi bak.
Tamam. Tut kurşundan tutuver abicim. Şöyle, şöyle bakalım.
Buyurun geliyor abi. Yok bayağı da büyük.
Ey maşallah.
Rast gelsin. Çok güzel.
Oo, teşekkürler
Hadi bakalım
Evet, müdürüme de geliyor bir tane güzel balık.
kaptan.
Şöyle bir yandan tutalım onu bakalım, bir elini çek abi görelim. Şöyle. Aa, maşallah rast gelsin.
Ay maşallah.
Sen de bana geliyor. Of.
Evet.
Ya var ya, demin
Abimize de geliyor bir tane.
Benimki de çok güzel.
var ya, kurşunu götürmüş.
Aman Allah'ım.
Evet. Güzel balık da abimize geliyor.
Vallahi ne biçim.
Çok güzel bir zevk değil mi balık avlamak?
Abi şunu nasıl alacağım ya?
Oo.
Şimdi baba ya.
Hadi müdürüm hadi. Of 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 müdürüm çek, müdürümü çek.
Evet, müdürüme de geliyor bir tane. Müdürüm şöyle bir, evet tutalım.
Bunu nasıl alacağım ya?
Çekelim şöyle. Tutuver müdürüm. Şöyle kancıdan kaldır. Bakalım müdürüm şöyle. Rast gelsin müdürüm. Rast gelsin.
Ağzına şöyle tut.
Evet, abimize de geliyor bir tane bakalım.
Süper ya.
Neymiş?
Süper ya. Şuraya bak ya.
Bu güzellik
Hadi müdür.
Rast gelsin.
var mı ya? Bu güzellik var mı bir yerde?
Evet. Evet, al abi içeriye. Misineyi tut abi, misineyi tut. Oltalarınız çok uzun. Al abi içeriye. Şöyle çevir abim bana doğru. Kaldır oltanı.
Süper ya. Şuraya
Öf.
Kaldır abi.
baksana ya.
Biraz daha kaldırırsan.
Kaldırdım.
Süper ya.
Rast gelsin abi.
Ay aslanım be. <laughs>
Rast gelsin. Rast gelsin. Rast gelsin.
Eyvallah.
Ey maşallah maşallah. Bugün kaçıncı oldu bilemiyoruz.
Abi tut onu. Şöyle gücünü al abi.
Şöyle tutalım abi.
Baba sen
Ey maşallah abi.
Ey aslanım be Mustafa.
Ay aslan Mustafa abi gayret.
Tamam kaptan.
Kuşadası'nda Çakabey teknesinde İbrahim Kaptan ile Antenli Show devam ediyor.
Allah'ım verdi usta.
Maşallah bir tane daha geldi.
Yani bu alem bizim.
Evet abi.
Geliyorum geliyorum.
Çaka Bey teknesinde şovlar devam ediyor. İbrahim Kaptan sayesinde.
Rast gelsin arkadaşlar.
Ağzını açamıyor musun yoksa?
Ah.
Ey maşallah, ey maşallah.
Hey aslanım hey.
Vay vay.
İşte burada. Dur aslanım.
Bu bayağı aşağı gitmiş, her şey yok mu?
Şöyle bir gösterelim abi de. Ey maşallah. Şov devam.
Evet, şova devam.
Kaldığımız yerden şova devam abi.
Evet, güzel bir antenli mercan geliyor arkadaşlar.
Bir de sana mı geleyim kaptan?
Bir tane de bana geliyor. Ara sıra da bana gelsin.
Ben mi geleceğiz?
Yok, oraya bak göstermene gerek yok. Suya tutma aşağı azıcık. Şöyle uzaktan balık beni çek.
Farkında mısın? Sen hırsız yakalıyor.
Evet.
Genelde.
Ey maşallah. Bitti.
Bakayım hele kaptan, bir de seninkine bakalım ya.
Rast gelsin.
Olcan olcan.
Maşallah. Of of of.
Maşallah maşallah kaptan.
Bismillah. Zorluyor vallahi nasıl.
Çok zorluyor da. Daha çayın dibine gidiyor.
Al şunu abi, al şunu.
Hadi yavrum benim.
Evet abi, şova kaldığımız yerden devam mı ediyoruz abi?
Evet, evet, evet. Bu da antenli mercan.
Teknemizin antenli abi.
Valla teknemiz Çaka Bey, İbrahim Kaptan'ın eşliğinde güzel balıklar yakalıyoruz.
Çaka Bey miydi? Çok memnunuz. Müthiş balıklar yakalıyoruz.
İnşallah böyle devam eder.
Allah razı olsun abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rast gelsin.